Merhaba kızlar. Bugün size gelen kargomu, farmasi kargomu paylaşmak istiyorum. Gelin birlikte açalım. İçerisindekiler tamamen kendi kişisel ihtiyaçlarımdı. Herhangi bir sipariş yok. Kendi ihtiyaçlarım. Şu şekilde portakallı vücut peelingimiz. Bunun kokusu çok güzel. Daha önce kullandım, bitirdim. Tekrar yedeklemek istedim. Sepet altında bize geliş fiyatı 17 lira olması lazımdı. Çok uygun fiyatlıydı. Kaçırmak istemedim. Farmasi çay ağacı SOS serumumuz. Bu da ben evde ilk yardım ürünü olarak kullanıyorum. Çok da memnunum. Sivilcelere, sihirlere, nasırlara, dudakta çıkan uçuklara birçok şey iyi geliyor. Bence siz de evinize almalısınız. Sarımsaklı şampuanımız. Eşimle birlikte kullanıyoruz. İkimiz de memnunuz. Dökülmelere çok iyi geliyor. Bu da Hindistan cevizli kokonatlı şampuanımız. İkisini bir dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Elimizde az kalmıştı. Bundan da almak istedim. 7 etkili diş macunlarımızdan sepet altında fiyatı 10 lira gibi bir rakamdı. Çok uygunaydı. İhtiyacımız da vardı. Bunu da kaçırmak istemedim. Erkek rolonu. Eşimin rolonu bitmişti. Onu aldım. Dudak balmı. Durulanmayan saç kremi. Kıvırcık ve dalgalı saçlar için olanı. Bu da her ne kadar çocuklar için olsa da kendime aldım. Bir denemek istedim. Bu da vücut peelingimiz. Şeker peelingimiz. Bunun kokusu da harika. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bayılacaksınız. Migren taşımız. Bunda ağrılarınızda, baş ağrılarınızda, migreniniz varsa kullanabilirsiniz. Ben evde eksik etmiyorum. Hatta çantamda bile bulunduruyorum. Çok etkili bir ürün. Son olarak farmasinin gül suyu. Bunu çok komik bir rakama aldım. Fiyatı 3 TL idi. 120 TL puan alışveriş yaptığım için sepetime 3 TL olarak otomatik olarak ekledim. İhtiyacım vardı. Yüzüme tonik olarak kullanıyorum. Çok iyi oldu benim için.
Farmasinin Haziran ayı kataloğu. Kataloğun şıklığı beni benden aldı. Çok güzel. Bu da Mayıs ayına ait kataloğumuz. Bunu da şirketimiz koymuş. Ben sipariş eklememiştim. Bunun için de teşekkür ederim. Evet kızlar, sizlere aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Bunlar tamamen dediğim gibi kendi kişisel evimin ihtiyaçlarıydı. Siz de bu ürünleri geliş fiyatına almak isterseniz, ürünlerinizi alırken hediyeler kazanmak isterseniz ya da ben bunu iş olarak yapmak istiyorum, para kazanmak istiyorum derseniz sizleri de ekibime bekliyorum. Ekibimde bolca hediyeler, bolca çekilişler var. Bence kesinlikle görmelisiniz, kaçırmamalısınız. Bilgi almak isterseniz açıklama bölümüne Instagram adresimi de yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hem de marketinizi değiştirerek yerli sermayemize destek olabilirsiniz.